Merhaba arkadaşlar. Atlas'ın kanalına hoş geldiniz. Atlas bugün Akif abisiyle araba kaydırma yarışı yapıyor. Bakalım önce kimin arabaları bu kutuda daha çok birikecek? Dışarı çıkmayan arabalar, kutuya düşen arabalar kazanacak. Tamam mı? Bakalım en çok kimin arabası kutunun içine girecek. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. 3. Evet, başladık. Evet, Şimşek McQueen'lerin hepsi girdi. Hadi bakalım. Akif'in ikinci arabası da girdi. Ay, Atlas'ınki düştü. Akif'inki de düştü. Üçüncü arabalar.
Oha.
Atlas o değil. Hayır anneciğim. Önündeki arabaları alır mısın? Heh, hadi buradaki arabalardan kaydır anneciğim. Akif'in üçüncü arabası girdi. Aa, Atlas'ınki dışarı çıktı.
Benim de çıkmadı.
Hadi anneciğim kaydır. Akif'in arabası yine çıktı dışarı. Hadi bakalım. Ops.
Ay,
Atlas'ın arabası girdi. Akif'inki çıktı.
Aa.
Atlas'ın arabası yine girdi. Akif'inki çıktı. Akif'in kamyonu da girdi. Hadi anneciğim. Oh, Atlas'ın arabası girdi. Akif seninki de girdi. Evet anneciğim, hadi Batman arabayı gönder. Aa, Batman dışarı çıktı. Bravo Akif sana. İkisi de girdi. Bravo çocuklar. Bravo. Aa, Atlas dışarı çıktı anneciğim. Akif niye ters kaydırdın?
Bitti. <laughs> Bitti.
Aferin. Hadi Atlas.
Ortasında var valla, benimki bitti.
Evet ama bakacağız en çok kiminki. Atlas'ın hepsi içeri girdi neredeyse. Aferin Atlas, sen bu işte çok iyisin artık ya. Bravo. Kaydır anneciğim. Aa, bir tanesi dışarı çıktı. Aa, olmadı ama.
Oha.
<laughs> Tuvalet araba. Tuvalet arabaya bakın arkadaşlar. Hop. Atlas'ın otobüse girdi. Hadi bakalım sayıyoruz şimdi arkadaşlar.
Tuvalet araba.
Bir dakika. Atlas onu da mı kaydıracaksın anneciğim?
Hadi bunu da kaydıralım.
Tamam kaydır. Oo, Atlas'ın jipi giriyor Akif, gördün mü? Aferin anneciğim. Aa, çılgın araba da düştü kutuya. Bravo. Hadi buradaki arabaları da düşürün. Hadi anneciğim kaydır. Aa, Tren Thomas yere düştü.
Oha.
Jandarma. Ah, jandarma da kutuya düştü arkadaşlar. Harika bir mücadele. Ama öyle mızıkçılık yok. Akif bak Atlas hemen düşürüyor. Bravo.
Ay.
Aa, Akif'in şimşeği. <laughs> Atlas çok güzel düşürüyorsun. Atlas çok alışmışsın sen. Aferin anneciğim.
Oha.
Oo, hadi. Aa, Atlas'ınki dışarı çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım anneciğim, devam.
Anne yapmışsın. Videonun hilesi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, ikisi de düştü. Bravo çocuklara.
Pople.
Ne anneciğim o?
Pople.
Popler. Peki. Helikopter de gelsin. Hadi gönder anneciğim helikopteri. Akif orada bulduğu tüm arabaları gönderiyor. Aha, çılgın jip geliyor. Bravo.
Ami.
Evet. Hadi anneciğim. Aa, helikopteri de düşürdü Atlas, gördün mü oğlum? Süpersiniz.
Ben bunu ters kaydırsam ne olur?
Kayabilir bak. Hadi anneciğim gönder birkaç tane daha.
Aa, bir tane buldum.
Arkadaşlar Akif'e bakar mısınız? İşi çok fazla büyüttü. Hadi gönder teyzeciğim. Aa! <laughs> Ekskavatör delirdi arkadaşlar. Spiderman'i de kaydırıyor. Aa! Spiderman dikkat et. Aa, zürafa mı geliyor? Kocaman zürafa nasıl kayacak? Aa, düştüm işte. Bakalım şimdi sırada ne var? Aa! Atlas'ın meyve sebze traktörü geliyor arkadaşlar. Atlas bas düğmesine. Geliyor. Yaşasın. Süpersin.